Merhabalar, ismim Yunus Yılmaz. KOSGEB Genel Destek Programı ile ilgili bilgiler veriyor durumda olacağım şu anda sizlere. KOSGEB Genel Destek Programı'nın amacı ve hedefi şudur. Proje yazma kültürü henüz oluşmamış, proje yazma niteliğine sahip olmayan firmalar için hazırlanmış bir destek programıdır. Destek programı içerisinde birçok destek kalemi bulunmaktadır. Bu destekler içerisinde sırasıyla gidecek olursak nitelikli eleman desteği, danışmanlık desteği, eğitim desteği, yurt içi fuar desteği, yurt dışı fuar desteği, belgelendirme desteği, test analiz ve kalibrasyon desteği gibi destekler bulunmaktadır. Bu desteklerden yararlanmak için işletmelerin belli başlı şartları yerine getirmesi gerekmektedir. Bu şartlar nelerdir? Şu anda bunları öğreniyor durumda olacağız. Birinci şart, bu destek programından yani KOSGEB'in genel destek programından faydalanabilmesi için işletmelerin KOSGEB veri tabanına kayıtlı olmaları gerekmektedir. Eğer bir işletme KOSGEB veri tabanına kayıtlı değilse kayıt aşamalarını sırasıyla gerçekleştirmesi gerekmektedir. Nedir bu kayıt aşamaları? KOSGEB'in veri tabanına girip şirket ile ilgili bilgileri doldurmaları gerekmektedir. Şirketin ismine, hangi vergi dairesine kayıtlı, vergi numarası nedir, çalışan sayısı nedir, yıllık cirosu nedir, hangi sektörde faaliyet göstermektedir gibi bilgileri doldurduktan sonra şirket evrakları ile birlikte bu doldurduğu bilgileri KOSGEB'e kaşeli ve imzalı olarak elden teslim edecek. Teslim ettikten sonra genel destek programı başvurusuna sistem üzerinden başvurması gerekmektedir. Orada zaten bir form var. Genel destek programına başvur diye. Bu formda yer alan bilgiler yine doldurulması gerekiyor eksiksiz olarak. Bu formda KOSGEB'e teslim edildikten sonra faydalanmak istediğiniz destekler sistem üzerinden bir bir açılacak. Yine az önce saydığım gibi nitelikli eleman desteği, fuar desteği, danışmanlık desteği, belgelendirme desteği, sinayi ve fikri mülkiyet hakları desteği gibi birçok destek kalemi bulunmaktadır. Yalnız bu destek kalemlerinden her birinin de kendi içerisinde ayrı ayrı küçük küçük şartnameleri vardır. Nedir bu şartnameler? Örneğin nitelikli eleman desteği. Nitelikli eleman desteğinde çok kısa ben size bahsedeyim burada. Nitelikli elemandan kastı 4 yıllık üniversite mezunu olmasıdır. Yani birçok işletmemiz ya da birçok sanayicimizin bize en çok sorduğu sorulardan birisi, benim nitelikli elemanım var, bunun için destek alabilir miyim? Ama nitelikli eleman diye adlandırdığı kişiler Uzun yıllardan beri kendi firmasında çalışan ortaokul mezunu, lise mezunu ve o işte uzmanlaşmış kişiler. Bunları nitelikli eleman olarak algılıyorlar ama devletin nitelikli eleman ya da KOSGEB'in nitelikli eleman diye adlandırdığı kişiler 4 yıllık üniversite mezunu çalışanlardır. Burada yine çok ince bir çizgi vardır. Nitelikli eleman desteğinden faydalanmak isteyen işletmeler mevcut personeller için faydalanamazlar. Yeni istihdam edecekleri personeller için başvuru yapmaları gerekmektedir. Ancak bu şekilde bu destek programından faydalanabilir. Diğer bir başvuru kalemi, diğer bir desteklenen kalem ise örnek veriyorum danışmanlık desteği. Danışmanlık desteği için işletmeler KOSGEB'e başvuru yaptığında mevzuatta direkt şu yazar. Danışmanlık firmasının, yani hizmet alacağı danışmanlık firmasının hizmet yeri yeterlilik belgesi olma şartı vardır. Yani siz herhangi bir danışmanlık firmasından destek almak istediğinizde ve bu o danışmanlık firmasına ödeyeceğiniz tutarı da KOSGEB'den geri almak istiyorsanız öncelikle şuna dikkat etmeniz gerekmektedir. Danışmanlık firmasına direkt sorun, hizmet yeri yeterlilik belgeniz var mı? Eğer danışmanlık firmasının hizmet yeri yeterlilik belgesi varsa danışmanlık ücretini KOSGEB'den geri alabilir. Diğer bir nokta ise belgelendirme desteği. Genel destek programının belgelendirme desteği. Hepinizin bildiği gibi ISO 9001, ISO 22000 C belgesi, ISO 22000 belgesi, ISO 14001 belgesi gibi belgeler bulunmaktadır. Firmalar bu belgeleri almak istediğinde KOSGEB'e bu belgeler için yaptığı harcamaların masrafı için başvuru yapabilirler ama mevzuatta direkt şu yazar. Eğer bir kuruluş belgelendirme desteğinden faydalanmak istiyorsa eğer TÜRKAK'tan akredite edilmiş belgelendirme firmalarından bu belgeyi almak zorundadırlar. Yoksa yurt dışı akreditasyonlu belgelendirme firmalarından alıyorlarsa eğer KOSGEB'in bu desteğinden faydalanamaz. Bunun gibi bazı ufak ayrıntılar vardır genel destek programında. Bu ayrıntıları baz alarak bu desteklere başvuru yapmak zorundasınız. Diğer bir önemli nokta yine genel destek programı içerisinde test, analiz ve kalibrasyon desteğidir. Test, analiz ve kalibrasyon desteğine başvuru yapan birçok sanayi kuruluşu, birçok endüstri kuruluşu, birçok makine firması bulunmaktadır. Çünkü bunlar sürekli Ar-Ge yapan, sürekli üretim yapan, sürekli bir yenilik peşinde koşturan firmalardır. Ve bu Ar-Ge'lerini, bu ürünlerini üretirlerken teste, analize ve kalibrasyona ihtiyaç duyarlar. Bunlar için yaptığı harcamaları da KOSGEB'den bir şekilde geri almak isterler. Burada yine dikkat edilmesi gereken nokta şu. Testi yaptıracağınız kurum devlet tarafından yetkilendirilmiş kurum olması gerekmektedir. O da nedir? Test kuruluşunun akrediteli bir laboratuvar ya da akrediteli bir test kuruluşu olması zorunluluğu vardır. Eğer siz Cadde üzerinde herhangi bir test kuruluşuna testinizi yaptırıyorsanız ve o test kuruluşu akredite bir test kuruluşu değilse ya da akredite bir laboratuvar değilse KOSGEB'ten bu desteği alamazsınız. Bu gibi bazı önemli noktalar vardır. Bu noktalara çok dikkat etmeniz gerekiyor. KOSGEB Genel Destek Programı işletmelerin yıl içerisinde ihtiyaç duyduğu birçok destek kalemini içerir ve <clears throat> desteği almak da aslında çok kolaydır. Ama dediğim gibi böyle ufak ince nüanslar söz konusudur. Bu nüanslara dikkat ettiğiniz takdirde yıl içerisinde yaptığınız katalog harcamalarınıza, broşür harcamalarınıza, tanıtım amaçlı CD harcamalarınıza ya da yıl içerisinde katıldığınız fuarlar için yapacağınız harcamalara, yeni istihdam ettiğiniz personellerin net maaşlarına, aldığınız danışmanlık hizmetlerine varıncaya kadar birçok destekten faydalanabilirsiniz.